Ben Vedat Acar'ın kızıyım. Babamla görüşebilir miyim?
Hanımefendi, doktor telefon görüşmesine izin vermiyor. Tedavinin bu aşamasında doğru değil. Bunu size söyledim. Lütfen sabırlı olun.
Derin Hanım, nasıl desem, maalesef babanız...
Beni görmek istemiyor değil mi?
Üzülmeyin, daha tedavinin çok başında. Birkaç hafta içinde daha iyi olacaktır.
Kolay gelsin oğlum.
Ha, sağ ol anne. Anne bak ne diyeceğim ha. Ben o çocukla konuşacağım ha. Ben şu Handan'ın oğlu var ya. Emir'i rahat bırakmasını söyleyeceğim. Sonra da Aylin'i alıp Muğla'ya döneriz. Şafak'la konuşurum. Emir'le Melis burada kalsınlar. Ben elim bollaşınca onlara bir ev mev tutarım artık.
Muğla'ya dönüp ne yapacaksın? Ha? Çalışacağın tarla mı var? Oturacağın ev mi kaldı?
Yani ne demek şimdi bu ya?
Gelirken size verdiğim para var ya, o tarla satışından değildi. Evi sattım.
Anne niye yapıyorsun bunu ya?
Ne yapayım? Satacak başka bir şey yoktu ondan.
Ya of of. Tarla marla?
Ah Ömer ah. Ekinden gelen 3-5 kuruşla mı geçindiğimizi zannediyorsun ha? Sıkıştıkça oradan 3 dönüm, buradan 2 dönüm sata sata öyle geçindik.
Anne bana niye söylemiyorsun şunu Allah aşkına ya? Allah'ını niye saklıyorsun ya?
Kıyamadım Ömer.
Ya.
Kıyamadım. Artık üzerine konuşmaya değmez. Dönecek yerin olsaydı da fark etmezdi. Burada kalman için çok daha önemli bir sebebim var. Oğlun.
Yani ben zaten bütün bunları Emir için planladım.
Ben Emir'den bahsetmiyorum. Diğer oğlundan bahsediyorum.
Yani ne diyorsun Allah aşkına? Ha? Ne diyorsun?
Kaan. Ömer. Hiç o çocuğun yüzüne dikkatli baktın mı? Hiç ona baktığın zaman kendini görmedin mi? Kaan senin oğlun. Artık istesen bu şehirden gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin.
Gel. Vay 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 vay. Kahvaltımı hazırladın bakayım sen bana.
O mu? Babam o mu?
Handan hiç evlenmedi.
Niye yaptınız bunu?
Sizin için.
Ya Handan niye yaptı? Niye benden oğlumu saklıyor?
Sen niye saklıyorsan o da ondan sakladı. Artık bu şehirden gidemezsin. Şimdi karar senin. Bu şehirde iki oğlum var. Bir tanesi Kaan Mertoğlu. Hala gitmek istiyor musun? Ha?
Alo. Ömer ben. Bizim seninle konuşmamız lazım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.